Besni Kurşunlu Camii 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen asrın felaketinde zarar gören ve yıkılan camilerimiz arasındadır. Öncelikle deprem sonrası bu caminin son cemaat yeri, minaresi ve içte bulunan kemer yapıları yıkılarak cami kullanılamaz hale gelmiş. Ağır hasar kaydıyla birlikte ibadete kapatılarak Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce derhal restorasyon çalışmalarına başlanmıştır. Öncelikle yapılan işlemlerde ayrışma işlemleri yapılmış, taşlar ayıklanmış, moloz kitlesi ortadan kaldırılmış ve daha sonra yıkılan son cemaat yeri, minare gövdesi ve içeride bulunan kemerde taşlarımız numaralandırılarak, sökülerek bir alanda muhafaza edilmiştir. Daha sonrasında ise Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'ndan röle ve restitüsyon ve restorasyon projeleri geçirilmiş, caminin statik projeleri çıkarılmış ve tüm bu projeler tamamlandıktan sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce uygulama aşamasına geçilmiştir. Uygulama aşamasında da bayağı bir yol kat etmiş bulunmaktayız. Şu anda halihazırda gördüğünüz üzere son cemaat yerinin Uygulama aşaması tamamlanmakta, minare tamamlanmakta ve sökülen kasnak ve kubbe kısmı da inşallah bayram ertesi tekrar yerine konmaya başlanarak 2025 yıl sonuna tüm Adıyaman ve Besni halkımızın hizmetine açılacaktır. Bu camimiz bizim için değerlidir. Eski Besni ören yerinde bulunması, özellikle Besni'nin 1600'lü yıllardan kalan tarihini yaşatması açısından <clears throat> yapılmakta olan Besni Gaziantep yolunun kenarında bulunmasından dolayı önem kazanmaktadır.